Dünyanın en büyüğü Naim. Naim iki dünya rekoru birden. Bir de toplamda üçüncüsü.
Bu haftaki konuğumuz kariyeri büyük başarılarla dolu, filmlere konu olacak hikayesiyle büyük bir şampiyon.
Hedefi ilk defa katıldığı olimpiyatlarda altın madalya kazanmak. Dünyanın en büyüğü Naim. Naim iki dünya rekoru birden. Bir de toplamda üçüncüsü. yüz seksen sekiz buçuk kilo. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz Naim. yüz doksan kilo. Hiç kimse uğraşmasın, en büyük budur. Hiç kimse yetişmeye uğraşmasın.
Daha hızlı, daha yüksek, daha güçlü. Sporun en büyük arenası olimpiyat, yüzyıllardır yanıt arıyor bu mottoya. Latince'de Citius, Altius, Fortius sözlerinden biri buldu karşılığını. Fortius, daha güçlü terimi, kendi ağırlığının üç katından fazlasını kaldırabilen bir sporcuyla anılır oldu. Şampiyonluklar, madalyalar, dünya rekorlarıyla bezenmiş bir yaşamın, kendi öyküsünün mimarı küçük dev adam.
İkinciler hatırlanmaz, şampiyonlar ise asla unutulmaz. Şimdi Türkiye'nin şampiyonuyla birlikteyiz. Hoş geldiniz. Nerede, ne zaman doğdunuz? Anneniz, babanız, çocukluğunuz? Bunlardan biraz bahsedelim isterseniz.
yirmi üç Ocak bin dokuz yüz altmış yedi Ahatlı köyünde, e, Mestanlı'ya bağlı Kırcaali e, ilinde dünyaya geldim. E, annem ve Hatice, babam Süleyman. Tabii her e, çocuk gibi biz de top peşinde, yüzme, masa tenisi, güreş sporlarından uğraştım.
Hı hı. Peki bu e, kariyer nasıl başladı? Nasıl keşfedildiniz?
Benim yaşadığım şehir, e, <clears throat> Mestanlı şehri küçük bir şehirdi. Yani insanlar birbirini tanır. Yüzme gidiyorduk. Bize zaten çok yakındı stadyum. Stat olsun, yüzme havuzu. Bir tane yüzme havuzu vardı. Orada hoca beni e, görmüş. E, beni davet etti. İşte birkaç gün gittim. E, tabii ailem de öğrendi. E, yorgun geliyoruz. Okuldan sonra halter sporuna gidip ondan sonra e, yorgun e, durumda. E, söyledim, dedim ki benim haltere gidiyorum ve ailem tabii karşı çıktı buna. E, Hilmi Hoca çok büyük ısrar üzerine,
Sizi ilk keşfeden Hilmi Hoca.
tabii Hilmi Hoca evet Mestanlı'da e, ikna etti e, annemi babamı.
Hı hı.
Daha doğrusu babama gitmiş. Babam demiş ki annesi izin verirse biz göndeririz diye. E, ondan sonra annem de kendisi istiyorsa gidebilir diye. Ondan sonra ben e, on yaşımda Kırcaali'de yarı spor okulu, yani yatılı olarak orada e, haltere e, başlamış oldum.
Hilmi Hoca o değerli vizyonuyla o gün çocukları dikkatle izlemese ne bizim ne de dünya sporunun haberi olacaktı Naim'den.
Peki ilk şampiyonluğunuzu yaşadığınız zaman demiş miydiniz ben çok daha büyük başarılara imza atacağım? Ne hissettiniz o an?
Tabii ben e, <clears throat> e, zaten takımda e, hoca tarafından her zaman söyleniyordu işte. Sen mutlaka başarılı olursun. Milli takım alındıktan sonra bir ay kaldım. Bir ay sonra beni e, geri gönderdiler. Dediler ki ya işte olamaz. Bundan şampiyon şampiyon olmaz. Ben e, ondan sonra Filibe Spor Okulu'na yazıldım. Filibe Spor Okulu'ndan iki ay sonra tekrar gene Bulgaristan Şampiyonası'nda birinci oldum ve tekrar mecbur almak zorunda kaldılar. Yani Türk olduğum için almak istemiyorlardı ama ben çok büyük fark atmıştım diğer rakiplerime. Ben birinci olarak Dünya Şampiyonası'na gittim. Dünya Şampiyonası'na iki tane bir Bulgar'da arkadaşımız beraber katılmıştık müsabakaya. Ben dünya şampiyonu oldum. İlk müsabakamda dünya şampiyonu oldum.
on dört yaşında dünya şampiyonu oldunuz. Rakipleriniz kaç yaşındaydı?
Rakipler en büyükleri yirmi yaşındaydı zaten.
Ya yine de yaş farkı çok aslına bakarsanız.
Evet, altı yaş. Evet, altı yaş fark vardı. Orada e, birinci olduktan sonra zaten İvan Abacıyev, büyükler milli takım antrenörü, beni e, havalimanında geldi karşıladı, dedi ki sen dedi, direkt oradan dedi bir yere gitmiyorsun.
Asıl sizi...
Büyükler milli takımına kampa aldı. Ben de zaten seksen dört yılında Los Angeles Olimpiyatları vardı.
Hı hı.
Los Angeles Olimpiyatlarını bildiğiniz gibi e, Doğu Blok boykot etmişti. Gitmediler. E, biz gidemedik o zaman. Ve Doğu Blok arasında bir mini olimpiyat gibi bir şey yapıldı. Ben orada e, Rus'u da geçip birinci oldum. Ondan sonra da tabii bildiğiniz gibi seksen altı yılından sonra e, Türkiye'ye iltica ettik. E, Türkiye adına yarışmaya başlamıştım.
Biliyorsunuz, Nüfus Müdürlüğü'nün bir kararı var. Bununla bir kısım yurttaşlarımızın taşıdıkları Arap isimlerinin değiştirilmesi isteniyor. Topraklarımızda tek halk, tek bayrak, tek dil idealinin gerçekleşmesine yönelik bu adım yurt çapında coşkulu bir katılımın sağlanmasıyla hedefine varıyor.
Bulgaristan'da Türk soydaşlarımızın isimlerinin Bulgar isimleriyle değiştirildiği, olanak bulanların Türkiye'ye geçebildiği, geçmeye çalıştığı sıkıntılı yıllardı. Filmlere, dizilere konu olan dönemin on yedi on sekiz yaşındaki büyük sporcusu aynı zamanda tanığıydı.
seksen dört e, Ekim, Aralık, Kasım, Aralık, Ekim, Kasım, Aralık aylarında oradaki soydaşlarımızın isimlerini değiştirmeye başladılar. E, iki milyon aşkın e, soydaşlarımızın e, isimlerini değiştirdiler. Ondan sonra biz de tabii ki ben de seksen beş Şubat ayında Avustralya'ya gittik. Turnuva vardı Melbourne'da. Oraya gittikten sonra dönüşte bana e, Komünist Partisi'ne çağrıldım.
Hı hı.
Dediler ki bir kişi kalsa sen kalacaksın Türk isminden ama maalesef hiç kimse kalmayacak, senin ismini değiştireceğiz dediler. Ben de e, <clears throat> işte Kırcaali'ye gittim, ismimi değiştirmemi söylediler. E tabii ismimi değiştirdikten sonra benim e, sıcak su aktı öyle başımdan böyle şey olarak. Şimdi insanın başına gelmedikten sonra bunu zaten kimse anlayamaz.
And coming up now, as we mentioned earlier, the wonder boy of weightlifting, only seventeen years old, Naim Süleymanoğlu of Bulgaria.
bin dokuz yüz seksen ikide Brezilya'daydı. Toplamda iki yüz elli kilo kaldırdı, kilosunda birinci oldu. Büyük kariyerin başlangıcı, Dünya Gençler Halter Şampiyonası'ndaki altın madalya olmuştu. Ama üzerinde Bulgaristan forması, sırtında Süleymanov yazıyordu. Ruslar Afganistan'ı işgal etti diye seksen Moskova Olimpiyatı başta Amerika olmak üzere Batı ülkelerince boykot edilmişti. seksen dört Los Angeles'ta Doğu bloku tarafından boykot edilince ilk olimpiyat fırsatı ertelenmişti Naim'in.
İlk şampiyonlukları iltica çabalarının gölgesi altındaydı.
He has tremendously short arms. Naim Suleymanov of Bulgaria, only seventeen years old.
E, ben de o zaman karar aldım. Dedim ki artık benim burada yaşayacak zamanım yok. Benim burası bana göre değil. İşte seksen beş yılında işte, e, İsveç'e gittim. İltica edemedim. Monte Carlo'ya gittim. İltica edemedim. E, daha çok Doğu bloklarına gönderiyorlardı. Orada da zaten karışma şansımız yok. seksen altı Aralık ayında Melbourne'a tekrar gittikten sonra oradaki arkadaşlarımla daha önce görüşmüştüm. Bana teklif etmişlerdi. Oradaki arkadaşlarımızın e, yardım ettiler. Ben de takımdan ayrıldım ve e, <clears throat> Türkiye'nin, yani o dönemin e, Başbakanı Baş, e, Turgut Özal e, sayesinde Avustralya ve Türkiye'nin arasında anlaşmalarını Türkiye'ye getirildim.
Avustralya'da Türk Büyükelçiliğine planlanmış bir iltica harekatıydı. Naim Türkiye'ye geliyordu. Dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın girişimleriyle Bulgar hükümetiyle pazarlıklar yapılmış, Türkiye adına yarışabilme izni için bir milyon dolar ödenmişti. Bu sadece bir şampiyonun Türkiye'ye gelişi değildi. Naim Süleymanov, soyadı oğlu sözüyle biten soydaşlarımız için bir umut simgesiydi.
Şimdi uçağa bindiniz, uçakla Türkiye'ye geliyorsunuz. O anda da eminim çok değişik duygular içerisindesinizdir. Ben hatırlar mısınız o anda ne hissettiniz? İlk uçak indiği zaman ne hissetmiştiniz, ne düşündünüz?
Tabii ben e, <clears throat> e, orada takımdan ayrıldıktan sonra dört gün kaldım arkadaşların evinde. E, ondan sonra iki devlet arasında anlaşmayla e, uçakla Londra'ya e, Hindistan üzerinden bir aktarma şey dinlenme oldu. Ondan sonra tekrar e, zordu tabii. Yani benim e, Hindistan'a indiğinde bütün uçak boşaltıldı. Beni o, orada talimat verilmiş tabii Avustralya hükümet tarafından. Kesinlikle inmeyecek. E, geldiler, polisler geldiler, bakıyorlar, resme bakıyorlar. Tabii ben e, devletler arası anlaşma olduğu için sahte pasaporttan, sahte değil de yani devletler arası anlaşma olan bir pasaporttan başka bir isimden e, Türkiye'ye e, aktarıldım. Bakıyorlar aynı şahıs, aynı e, resim fakat isim değişikliği. E, ondan sonra tabii ki kolay değil. Yani benim için kolay değildi. E, Londra'ya indik. Londra'ya indikten sonra bir gece Konsoloslukta kaldım. O zaman işte o akşam e, Başbakanımız, o dönemin Başbakanı Turgut Özal telefonu aradı. Merak etme, her şey yolunda. Seni bekliyorum de, deyince ben rahatladım tabii ki. Ertesi gün sabah özel uçağla Turgut Özal'ın, rahmetli Turgut Özal'ın başbakanımızın uçağıyla e, Ankara'ya, Esenboğa, e, Ankara Etimesgut'a askeri havalimanına indik.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, o gün aylık basın toplantısı vardı Turgut Özal'ın. Hiç unutmayacağım. Yani sizden korktuğum için değil, işte size Naim'e getirdim. Yani sorularına kaçtığım için değil diye basın toplantısı sunulmuştum. Ben o zaman artık daha bir rahatladım.
Çocukluğumuzda babaannemin veya anneannemin, büyüklerimizin ellerini öpmeye gidiyorduk. Onlarla beraber oluyorduk. Bugün ailemle birlikte olmak isterdim. İnşallah seksen dokuz yılında üçüncü bayramında ailemle beraber kutlarım.
Yani aile tabii ki orada kalmıştı. Oradaki insanların sesini duyurmak için benim başarılı olmam lazımdı. Benim konuşmam lazımdı. Biz yurt dışına gittik daha sonra, işte Amerika olsun, Avrupa olsun, diğer ülkelere gittik. Bunları bağırdık, çağırdık, söyledik. İşte benim şampiyon olmamdan dolayı da televizyonlar da biraz ilgi gösterdiler, gazeteler. E, Bulgaristan'ın sorunu öyle çözüldü.
İltica sonrası Türk milli formasıyla seksen sekiz Seul'deydi Naim. Soyadı Süleymanoğlu'ydu.
선수가 이걸 성공시키면은 용상과
Dünyayı kaldırıyordu. Zincirleri, baskıyı olimpiyat rekorlarıyla parçalıyordu. Koparmada yüz elli iki buçuk, silkmede yüz seksen sekiz buçuk kiloyla şampiyonluğu rekorla garantilemişti. Dünya ve olimpiyat rekorlarını peş peşe geliştiriyordu. altı dünya, dokuz olimpiyat rekoru kırmıştı.
Dünyanın en büyüğü Naim. Naim iki dünya rekoru birden. Bir de toplamda üçüncüsü. yüz seksen sekiz buçuk kilo. Böylesi başarı kime nasip olur? Koparmada yüz elli iki buçuk kilo erişilemez. Silkmede yüz seksen sekiz buçuk kilo erişilemez. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz Naim. yüz doksan kilo. Hiç kimse uğraşmasın, en büyük budur. Hiç kimse yetişmeye uğraşmasın. yüz doksan kilo. Beşinci dünya rekoru bu. Aynı günde olimpiyatta üç beklerken beş rekor. İki koparmada, iki silkmede, bir toplamda Naim en büyük. yüz doksan kilo. İnanılmaz bir rekor bu. İnanılmaz bir rekor. Naim Süleymanoğlu gerçekten
Türkiye susamıştı o dönemde altın madalyaya. yirmi yıl olimpiyatlardan altın madalya alınmamıştı. seksen sekiz yılında İngiltere'de yapılan e, Avrupa Şampiyonası'nda koparmada dünya rekoru kırarak ve toplamda birinci olarak e, benim için çok e, önemliydi. Olimpiyatlardan önce önemliydi. Neden önemliydi? Orada bir madalya almam, birinci olmam olimpiyatlara daha rahat gitme anlamına gelirdi. Daha rahat olacaktım. Daha kendime güvenim olacaktı. Koparma dünya rekoru kırarak ve toplamda altı madalya aldım ve birinci oldum. Ve daha sonra da sizin de bildiğiniz gibi, hepimizin bildiği gibi seksen sekiz Seul Olimpiyatlarında koparma, silkme ve toplamda e, dokuz tane olimpiyat rekoru, altı tane dünya rekoru kırarak e, Türkiye'ye çok büyük bir sevinç, e, yirmi yıl aradan sonra bir altın madalya e, kazandırmıştım. Bana nasip oldu. Onun için de mutluyuz tabii.
Peki ağırlığının üç katından on fazlasını kaldıran tek ve ilk sporcusunuz. Bu nasıl olabiliyor? Yani o sırada konsantre mi oluyorsunuz? Güç tabii ki etkilidir ama nasıl başardınız bunu?
Tabii şimdi gene seksen sekizden bahsediyoruz. O, zaten o seksen sekiz e, yüz doksan kilonun üzerine zaten hiçbir zaman bir kimse de çıkamadı. Ben de çıkamadım. <laughs> E, onun için e, E, Türk milletinin, yani Türklerin, Müslümanların olsun, Türklerin arkamda dua etmesi, bana destek vermesi, yani susamış olmalarıyla, yani her böyle bir başarıya, büyük bir başarıya. Ben de zaten ilk kalktığımdan dünya, şey, olimpiyat şampiyonu olmuştum.
Hı hı.
Onun rahatlığıyla rekor kırdım ikinci hakkını. Ondan sonra da yüz doksan kiloda onun rahatlığıyla e, tabii ki büyük bir yüz doksan kilo, yani on kilo üzerine kaldırmak hiçbir kimseye nasip olmadı. Benden sonra şu anda da zaten nasip olmadı. Ee, yani o an e, yani yaşamak lazım tekrar.
Anlatılmıyor değil mi?
Anlatılmaz tabii.
Sanki gizli bir yarışma vardı. Naim Süleymanoğlu nasıl anılacaktı? Dünyayı kaldıran adam. Cep herkülü. En çok bu ikisi tercih ediliyordu. Üstelik Türkiye sınırlarını çoktan aşmıştı durum. Aynı sıfatlarla onlarca dilde Naim anlatılıyordu. bin dokuz yüz altmış yedide Bulgaristan'ın Mestanlı beldesinde başlayan öykü, mayosunun göğsünde Türk bayrağı taşıyan sporcuyla podyumlara, her podyumdan kürsüye, madalyalara koşarak devam ediyordu.
sekiz kez dünya şampiyonu oldu. kırk altı kez dünya rekoru kırdı. Seul'deki muhteşem podyumun ardından Time dergisine kapak oldu.
Another world record for Naim Süleymanoğlu. Süleymanoğlu is in the lead with one lift remaining.
Birçok dergiye, gazeteye mutlaka manşet oldunuz. Çok büyük e, haberler yapıldı. Ama Time dergisine kapak olmak, ki az sayıda Türk Time dergisine kapak oldu. Bu size ne hissettirdi?
E, Time dergisine e, editörüne soruyorlar. Diyorlar ki nasıl seçtiniz bu resmi? E, diyor ki ben diyor binlerce resmin arasından diyor gördüm diyor bu olacak dedim diyor. Yani bu diyor hem diyor hem zafer hem zafer hem her şey var diyor bunun içerisinde. Hem yani bunu binlerce resmin arasından benim resmimi seçmiş.
Peki siz tahmin ediyor muydunuz? Yani bu yola girdiğiniz zaman ben bir gün bunları, bunları, bunları başaracağım. Çünkü çok çalıştığınızı biliyorum ama yani tahmin edebilir miydiniz buralara geleceğinizi?
Yani tabii ki <clears throat> çalışmadan bir şey olmaz, inanmadan bir şey olmaz. Ben mutlaka şampiyon olacağımı inanıyordum.
Hı hı.
Time dergisinin kapak olacağımı inan, yani böyle bir şey aklımda yoktu, fikrimde yoktu. Tabii ki bana Türkiye o kadar sahip çıkacağına da böyle bir şeyim yoktu, düşüncem yoktu.
Hı hı.
Ama başarılı olacağıma inanıyordum. Yani bir insan önce başarılı olması lazım ki herkes ona sahip çıksın, ona güvensin.
Hı hı.
Ben çalıştım, inandım, inandım, çalıştım ve zafere ulaştım.
Hı hı.
Ondan sonra da halk bana sahip çıktı. Gazeteler, televizyonlar olmasa biz zaten kendimizi anlatamayız dünyaya.
Hı hı.
Bugün televizyon olmasa, gazete olmasa kim kimi tanır? Onun için başarılı olacaksınız, yani çalışacaksınız ve başarılı olacaksınız.
Kariyerinize şöyle bir dönüp baktığınız zaman işte o an dediğiniz bir anınız var mı hemen aklınıza gelen veya hani çok o an çok gururlandım, çok daha mutlu oldum dediğiniz bir an var mı?
Tabii yani insanın bir tane anı yoktur. Benim e, Türkiye'ye gelmem bir ayrı bir sevinçtir. Aileme kavuşmam ayrı bir sevinçtir. Seul'de şampiyon olmam, o kadar rekor kırmam ayrı bir sevinçtir. Üçüncü dünya, üçüncü defa olimpiyat şampiyonu olmam bunların üzerine bir ayrı bir sevinçtir. Yani insan tabii ki bunlarla e, güzellikle yaşaması lazım. Tabii ki insanın zor günleri de vardır ama çok güzel günleri de vardır. Bunları da onlar göz önünde bulundurması lazım, onlarla yaşaması lazım.
Lakaplarınız var sizin. Cep Herkülü, Küçük Dev Adam. Ee, bunlardan hangisini daha çok seviyorsunuz ve siz olsanız kendinize ne derdiniz?
Şimdi tabii sporcular yani öne çıktığı zaman mutlaka bir lakap koyulur. E işte ben küçükken Kalemanlı diyorlar. Bu e, çizgi filmlerindenmiş Bulgaristan'da öyle. Ondan sonra e, Cep Herkülü.
Hı hı.
E, işte bunu da Amerikalılar bir dergide takma ismi koydular.
Hı hı.
Baby şampiyon, yani on dört yaşında e, Baby şampiyon. Ondan sonra Avustralyalılar lokum, Türk lokumu diye iltica ettim de işte Türk lokumu. Ya bunlar tabii ki güzel şeylerdir. Yani e, her e, öne çıkan sporcular olsun veya siyasetçiler olsun, siyasetçiler de vardır, iş adamları olsun, herhangi mutlaka bir lakap koyulur.
Hı hı.
Ben hepsini e, iyi görüyorum, hoş görüyorum.
Hepsini seviyorsunuz.
Evet.
Peki ben e, iyi kiyle ve keşkeyle başlayan bir cümle kurmanızı istesem ne söylersiniz?
Yani iyi ki halteri seçmişim. <laughs> Yani e, tabii ki insanlar, e, önemli olan her bir insanda bir yetenek vardır, bir güzellik vardır. Önemli olan onu keşfetmek, onu bulmak. Bir insanın iyi tarafı vardır. Önemli olan o insanın iyi tarafını bulmak. E, keşke, keşke, keşke çok zor.
Zor bir soru oldu herhalde.
Yani keşke <laughs> isimlerimizi değiştirmeselerdi ama ama iyi, o iyi oldu ki değiştirdiler.
Evet, iyi oldu ki Türkiye'ye geldiniz.
<laughs> Yani <laughs> Türkiye'ye geldik diyelim yani.
O zaman o da keşkemiz olsun.
Kendimiz keşkemiz olsun. Evet.
Hedefi ilk defa katıldığı olimpiyatlarda altın madalya kazanmak.
백오십 킬로그램 두 번째 백오십 킬로그램는
Dünyanın en büyüğü Naim. Naim iki dünya rekoru birden. Bir de toplamda üçüncüsü. yüz seksen sekiz buçuk kilo. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz Naim. yüz doksan kilo. Hiç kimse uğraşmasın, en büyük budur.
Dünyanın en büyüğü Naim. Naim iki dünya rekoru birden. Bir de toplamda üçüncüsü.